Gündeme geçiyoruz. Başkanlığın genel kurula sunuşları vardır. Sayın milletvekilleri, Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere, Afyonkarahisar Milletvekili Burcu Köksal, Kastamonu Milletvekili Hasan Baltacı ve Kırıkkale Milletvekili Ahmet Önal, otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılan mahalli idareler seçimlerinde belediye başkanı seçilerek mazbatalarını almışlardır. Sayın milletvekillerinin mahalli idareler ile mahalle muhtar, muhtarlıkları ve ihtiyar heyetleri seçimi hakkında kanunun on yedinci maddesi gereğince Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunmuş oldukları yazıları okutuyorum.
Belediye başkanı seçilmiş olduğuma dair mazbata örneği ektedir. Mahalli idareler ile mahalle muhtarlıkları ve ihtiyar heyetleri seçimi hakkında kanunun on yedinci maddesinde yer alan milletvekilliği, belediye başkanlığı, il genel meclisi ve belediye meclisi üyeliği ile muhtarlık bir şahıs uhdesinde birleşemez. Bu görevlerin birisinde bulunanlardan bir diğerine seçilenler seçim sonuçlarının kendilerine tebliğ edildiği tarihten itibaren on beş gün içinde tercih haklarını kullanırlar. Hükümleri uyarınca belediye başkanlığını tercih ederek dört dört iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla belediye başkanlığı görevine başlamış olduğumu bilgilerinize arz ederim. Abdurrahman Tutdere, Adıyaman Milletvekili.
Tek şey mi var? Ha, buyurun devam edin.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılan Mahalli İdareler Genel Seçiminde Afyonkarahisar ili Belediye Başkanı seçildim. Belediye Başkanı seçilmiş olduğuma dair mazbata örneği ektedir. Mahalli idareler ile mahalle muhtarlıkları ve ihtiyar heyetleri seçimi hakkında kanunun on yedinci maddesinde yer alan milletvekilliği, belediye başkanlığı, İl Genel Meclisi ve belediye meclisi üyeliği ile muhtarlık bir şahıs uhdesinde birleşemez. Bu görevlerin birisinde bulunanlardan bir diğerine seçilenler seçim sonuçlarının kendilerine tebliğ edildiği tarihten itibaren on beş gün içinde tercih haklarını kullanırlar. Hükümleri uyarınca belediye başkanlığını tercih ederek üç dört iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla belediye başkanlığı görevine başlamış olduğumu bilgilerinize arz ederim. Burcu Köksal, Afyonkarahisar Milletvekili.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılan Mahalli İdareler Genel Seçiminde Kastamonu İli Belediye Başkanı seçildim. Belediye Başkanı seçilmiş olduğuma dair mazbata örneği ektedir. Mahalli idareler ile mahalle muhtarlıkları ve ihtiyar heyetleri seçimi hakkında kanunun on yedinci maddesinde yer alan milletvekilliği, belediye başkanlığı, İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisi üyeliği ile muhtarlık bir şahıs uhdesinde birleşemez. Bu görevlerin birisinde bulunanlar bir diğerine seçilenler seçim sonuçlarının kendilerine tebliğ edildiği tarihten itibaren on beş gün içinde tercih haklarını kullanırlar. Hükümleri uyarınca belediye başkanlığını tercih ederek beş dört iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla belediye başkanlığı görevine başlamış olduğumu bilgilerinize arz ederim. Hasan Baltacı, Kastamonu Milletvekili. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılan Mahalli İdareler Genel Seçiminde Kırıkkale İli Belediye Başkanı seçildim. Belediye Başkanı seçilmiş olduğuma dair mazbata örneği ektedir. Mahalli idareler ile mahalle muhtarlıkları ve ihtiyar heyetleri seçimi hakkında kanunun on yedinci maddesinde yer alan milletvekilliği, belediye başkanlığı, İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisi üyeliği ile muhtarlık bir şahıs uhdesinde birleşemez. Bu görevlerin birisinde bulunanlardan, bulunanlardan bir diğerine seçilenler seçim sonuçlarının kendilerine tebliğ edildiği tarihten itibaren on beş gün içinde tercih haklarını kullanırlar. Hükümleri uyarınca belediye başkanlığını tercih ederek dört dört iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla belediye başkanlığı görevine başlamış olduğumu bilgilerinize arz ederim. Ahmet Önal, Kırıkkale Belediye Başkanı.
Sayın milletvekilleri, bu tercih sonucunda Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere, Afyonkarahisar Milletvekili Burcu Köksal, Kastamonu Milletvekili Hasan Baltacı ve Kırıkkale Milletvekili Ahmet Önal'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelikleri belediye başkanlığını tercih ederek göreve başladıkları tarihler itibarıyla daha önceki uygulamalara da uygun olarak kendiliğinden sona ermiş bulunmaktadır. Bilgilerinize sunulmuştur.